Merhaba arkadaşlar, Record Video Gamer TR'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. İşte bugün sizlerle Survival'a devam edeceğiz. İşte siz yokken şunları yaptık, görüyorsunuz. Eren, benim tarlama ne yaptın?
Ne yaptım? Hiçbir şey.
Size chest'i göstereyim. Gördüğünüz gibi etrafta böyle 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 bir şey yaptık. Ben ne yukarı çıktım şimdi amaçsız gibi. Evet, chest'te işte bunları yaptık. 28 demir bulduk. Yani 42 oldu.
Hayır.
49. 52. Eren, sen bunları yürüttün mü bir yerden? Geri boşalt. Ve gördüğünüz gibi bir sürü meşale yaptım.
Yok, şimdi kendime
Ha dur. Şunları da şuraya ekleyeyim.
Kılıç yaptım bir tane.
Evet. İşte bunları yaptık yani. Fazla bir şey yapmadık.
Bir tane çapa mı yaptım? Yok, zaten var.
Arkadaşlar geçen bölüm fark ettim ki şey olmuş. İşte bir dakika. Ha işte geçen bölüm o madende şey hiç ben meşale koymamışım, o yüzden video dışı gözükmüyor. Meşale koydum.
Ben madene iniyorum. Sen buraya bakmış mıydın?
Hı?
Sen bu madene bakmış mıydın?
Hangisi? Ben orayı şimdi kazacağım, bekle.
Tamam.
Ora ben de sen avlan falan koyun ara.
Aa, doğru lan, bizim de haritamız yok. İkinci bölüm oldu. Ay, ama yanıma yemek alayım diyecektim, var zaten.
Gerçi ben bir koyun cenneti buldum. Eren, sana gösterdim değil mi o koyun yerine? Bir sürü koyun vardı.
Bulurum ya ben.
Tamam. Git bul.
1, 2, bize 6 tane koyun lazım.
Hayır.
Görüş açımda bayağı bir koyun var şu anda.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Ah, madene iniyoruz. Bugünkü hedefim elmas bulmak arkadaşlar. Elması bulursam çok iyi olacak. Arkadaş bayağı bir
Ben bir yataklık buldum.
Buradan kazmaya başlayayım. Abi elmas buldum. Kas.
Ya Barkın Allah aşkına şu şeyleri ne?
Elmas buldum abi.
Kaç tane?
6. Oha.
Tamam artık kazma yaparız ya.
Ne oldu lan?
Evet. Barkın Allah aşkına şu şey hilesini yaptı bir kurtulalım şu şeyden ya. Hiç sevmiyorum.
Ney?
Şu yağmur hilesi midir nedir?
Ha, yağmuru mu durdurayım? Tamam bekle. Yağmur mu yağmaya başladı? Durdu mu?
Hayır. Daha gelmedi ha. Oluyor şimdi. Yumurta. Koyun bana vurdu. Barkın.
Hı.
Bizim evimiz nerede? Bizim evimiz nerede?
Sen bul artık onu da.
Oha. Barkın. Oha ben ölmek üzereyim. Oha. Oha öldüm. Nasıl öldüm?
Nerede? Öldün.
Müthiş bir lag vardı. Öldüm işte bir yerde. Bulurum ben. Şimdi ben bir evi bulayım.
Ha tamam.
Ben evin nerede?
Tamam sen eve gel.
İtemleri buldun mu?
Ne?
Ne diyorsun? Ya of, oğlum çok kötü lag var ya. Uf, vallahi ağlayacağım ya. Ya of.
Hah, lag. Zombi kardeş. Geçen bölüm biz ne yaptık seninle? Pislik. Utanmaz rezil. Geliyorum lan yanına. Bak. Adam toplayıp gelme yanıma. Gel lan buraya sen hele.
Ha bizim ev buldum. Benim öldüğüm yerde şu.
Örümceği getirme. Kimsin lan sen? Gel. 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 Gel.
Barkın benim itemler nerede şimdi ya?
Abi. Tövbe tövbe. Abi.
Abi çok süper. Of müthiş. Müthiş, birbirlerine dalıyorlar. Çok süper. Kime ateş ediyorsun lan sen?
Barkın sana çok müjdeli bir haberim var.
Gel lan.
Söyleyeyim mi? Barkın.
Söyle. Söyle.
Yarın okullar tatilmiş.
Vallahi de.
Hı?
Yes! Yes!
Şimdi
Dur. Gereksiz bir şey var. Benim patatesim nerede?
Barkın ben itemlerimi buldum. Oh.
Ama Aa, Creeper! Creeper! Abi.
Ya bak yine ölürsem lan. Yine öldüm lan. Allah'ım ya.
Creeper abi. Ya of abi ya, yapma şunu. Aa, demir buldum. Abi ya, Creeper patladı evin önünde. Neyse demir buldum. Yok artık. Evin altına kadar mı indin ya sen? Delikli evde yaşıyor dedirtmem kendime. Altı kapatmak lazım. Arkadaşlar yarın video gelir. Okullar tatil sonuçta. <laughs> Ahey ahey ahey. Tamam, iyice abarttım ben. Abi bu kadar mı? Eren. Bir buraya gelsen Creeper evimizin içine sıçtı. Ev sıçılmış durumda. Eve Creeper sıçtı. Abi evin içine sıçtı ya. Neyse en azından alt gitti. Abi bunun geri kalanı nerede? Yerden artık toprak dileniyor lan. Sırf evin altını kapatmak için. Ya! Meşalem! Ben bunları eve donatmak için ne kadar uğraştım, haberin var mı senin? Saatlerce uğraştım ya. Gıcık Creeper.
Neyse, bir yönden de işimize yaradı. Demir bulduk. Eren yine ölüyorsun. Amacın ne senin?
Ama ben şu an itemlerimi almakla uğraşıyorum. E sen bana nasıl vuruyorsun, oradan vuruyorsun ya? Ya? Yeter lan. Gel. Of geber. Şu örümcek. Ya sen bana nasıl vuruyorsun ya?
Abi çit kapısının nasıl yapıldığını unuttum.
Abi o zaman yani biraz daha.
Ya ben şimdi çit kapısının yapımına bakacağım arkadaşlar bir dakika. İnternete girelim.
Yanlara iki tane çubuk. En ortaya ya yeter ya.
Yanlara iki tane çubuk.
Ortaya da iki tane şey diye hatırlıyorum.
Heh, doğru hatırlıyorsun. Bu eve demir kapı şart.
Ben geliyorum.
Koyun falan. Ne oldu o iş? Ulan senin gibiler yüzünden benim evim gitti lan. Utanmaz.
Barkin.
Hı?
Sana daha güzel bir haberim daha var.
Ne?
Okullar 2 gün tatilmiş. Perşembe günü de tatil.
Uuu, resim sınavı yok. Evet arkadaşlar, bizde resim sınavı var. Oha diyenleriniz olabilir. Bizim hoca kafadan manyak.
Ha şu yünleri de alayım Barkin, geliyorum bu sefer.
Gel gel gel.
Loli lolo.
Arkadaşlar buraya yatak yapacağız. Vay, gece manzaralı falan.
Evim nerede? Evi kaybettim. Müthiş. Çok güzel valla. Müthiş.
Bana ışındın. <laughs> Hileyi severim.
Harika.
Senin yanına geliyorum. Neredeysen seni bulacağım.
Aa, beni Baran arıyor.
Baran mı? Arkadaşlar Baran'ı da ekleyebiliriz. Yaz çocuğum ona. O da videoya gelsin.
Ama ben alamam ki şu anda. Ben tabii iPad'den giriyorum.
Doğru.
Sen alabilirsin.
Seni bulmakla uğraşıyorum.
Ya nasıl?
Lan açlıktan ölecek haberim yok. Ye çocuğum. İnek! Et yiyecek.
Buldum evimi.
Et yiyecek.
Buldum evimi.
Kaçma! Geldim.
Buldum evimi. Üst kata mı yapacağız şeyi?
Ha. Üf.
Bakın Allah aşkına şu üstteki şeyi bir yağmur şu durdur bir ya.
Tamam.
3 tane yumurta var. Bakalım çıkacak mı? Hayır. Çıkmadı. Beyne çıkmadı.
Ya ne çok gereksiz bir şey.
Ben geliyorum.
Gel gel. Evet, Eren videodan çıktı. Biz de ne yapalım artık, işsizlik. Böyle şunları da alayım kendime bir şeyler. Dırınt, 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 dırınt. Caziman. Abi doğru. Baran gelemez. Onun hamachi manyağın önde gideni. Hiçbir boka bağlanmıyor. Doğru. <laughs> Baran benim server'a giremiyordu. Vay ya. Evet arkadaşlar. Yanımıza yemek alalım. Yemek yemek. Dürüt, dürüt. Of, saati de tutmayı unuttuk. Şansımıza belki video uzun olur. Oh.
Evet arkadaşlar, yanımıza Baran da geldi.
Merhaba.
<laughs> Çocukcağızın dediğim gibi Hamachi malın önde gideni. Hiçbir boka girmiyor.
Eren.
Efendim?
Baran, Eren geliyor işte.
Eren sana da merhaba.
Merhaba.
Baran sen giremezsin değil mi Hamachi?
Oğlum giremem.
Oğlum Baran Hamachi niye sadece gezginlerden indiriyorsun?
Anam!
Başka bir yerden...
Anne!
Siz bana...
Anne! Anne!
Oğlum 2 gün tatil ne demek lan?
Anne!
Ne oldu?
Eren! Eren! Sana ışınlanıyorum!
Ne oldu?
Ah! Ah!
Madende misin?
Love! Son anda yırttım.
Ben Hamachi indiriyorum kankiler.
İndir indir.
<coughs> Hamachi.
Abi! Love beni şimdi videoda demeyeceğim o sözü. Ağzıma sıçacaktı lan. Neyse ağır bir şey demek istedim.
Diamondlar nerede Barkın? Diamondları bana ver.
Sandıkta. Abi üf, ödüm bokuma karıştı.
Hı, tamam.
Abi Mert girmek istiyor.
Ama hayır ya.
Oğlum o kimden? O da bizden değil mi? Yani sizi bilmem.
Oğlum bizden oğlum boş ver. Biz bu seri ikimiz başladık. Mert'eli.
Yani.
WhatsApp'tan birisine mesaj geldi tahmin ediyorum. Of abi ya sevinçten uçtum uçtum. Ha, bu arada gençlik ben geliyorum. 10 saniye sürecek. Sayın.
Of be, Yusuf Yusuf oldum lan. Lav birden mi girdi?
Geldim. Ne kadar? Bir saniye.
Barkın sen bayağı ilerlemişsin.
Abi işte. Ya yine mi? Abi her yerden lav fışkırıyor lan. Abi oralara girme.
Çık.
Lav dolu ora.
Abi şu anda ya.
Aa!
Siz şu anda Survival mı oynuyorsunuz?
Evet.
Takip et sen YouTube'u.
Oğlum benim şeylerden dolayı. Oğlum ya uf nasıl?
İyilik Diamond mı Barkın? Değil.
Ha?
Abi çok mutluyum.
Eren de artık madenci oldu bizim gibi ya.
Hı.
Biraz tavanı kazar. Aman lava dikkat. Lav inmesin kafamızdan aşağı.
Ben de şu anda
Barkın hani sen buraları boşuna kazıyorsun.
ben hamachi.
Bir sürü maden buldum ben.
Oha.
Abi demir buldum. Bir tane.
Aa,
Yok iki.
oha.
O abi altın da çıktı.
Allah ben alacağım onu. Çık oradan. Barkın burada kapını kızıyor. Oo bir sürü demir. Asıl demire hiç ihtiyacımız yok da.
Gel.
Şimdi sizin kendi şeyiniz mi? Bağlantınızı ya da bir ağasını mı?
Dur ben atayım sana hemen.
At sen.
Biz R, V, G, T, R. Şifre neydi Barkın bunun?
1 2 3'tür büyük ihtimalle.
Bir saniye bekleyin de.
Aynen.
Of, abi manyak sevinçli.
Hepsi küçük. R, V, G, T, R.
Ne?
R, V, G, T, R. Hepsi küçük.
Haydi.
Abi ben bir kazdım, altın falan çıktı. Eren şu ağzın çok iyiymiş kanka.
Niye?
<laughs> Buradan bir bok bulamazsın dedim. Altınla demir cevheri buldum.
Oğlum yok ki oğlum. Adam gibi madenlere gireceğim.
Açıkça söyleyeyim, ben mağaralara girmekten korkuyorum.
Bir saniye.
Eren meşale versene.
Ben normal...
Dur bekleyin.
Ne?
Meşale.
Meşalem yoktur. Yukarıdan getireyim.
Getir.
Emoji. Of. Tamam şunu
Tavanı kazayım ben de var ya. Ondan sonra
Arama.
Olmadı mı Baran?
Yok bir saniye ya, hayır o değil ha.
abi şimdi millet göremeyecek. Ben şu karanlıktan geri gidiyorum.
Dur.
Sen ne yapıyorsunuz ki? Oğlum bana kaydol maydol diyor lan.
Kaydol.
E zaten benim var.
Lan! Heh, Eren diz şuralara meşaleyi. Şu aşağıya da diz. Gel şuraya. Diz.
Al oğlum sen diz.
Allah Allah. Ne oluyor lan? İlginç.
Neden alamıyorum?
Ben niye böyle atıyorum?
Şu anda
Niye ben alamıyorum?
Alırsın.
ha bak oturum aç diyor, kaydol diyorlar.
Daha yap işte dediğini.
Kaydol.
Kaydol.
Şu Saints Row 4'ü bitirip videosunu çekmeye başlarsam ne güzel olacak.
E-mail. Ha.
Bu oyunun bir bölümünü geçemedim ya.
Kendi e-mailimi gireyim.
Barkın oyunu yaralamışsın.
Hatta Gmail'imi.
Eren kardeşim.
Ne oldu?
Gel buraya.
Ne istiyorsun? Dur bekle beni. Be. Orada bekle, hiçbir şey kazma. Elimde göreceğim ne olduğunu. Ne buldun? Love. Oo.
Lav'ı tamamen kapatacağım. Altında belki maden falan buluruz. Ben ne kazma insanım ya.
Aa, love geliyor. Love geliyor. Aa.
<laughs> Oğlum ses yok sizde lan.
Oğlum sen bizim bir ilk videoyu izlesen. Çok güzel çığlık attık.
O yarım.
Oğlum siz Survival'la savaşıyorsunuz.
Abi.
Yok olmuyor.
Zombinin tekinden tecavüze uğradım. Vallahi.
Hayırlısıyla ben de.
Beni gebertti lan.
Barkın hiçbir şey yok. Ya.
Bir zombi de değil ha. Anne! Anne!
Anne yanıyorum anne. Eren topla hepsini.
Evet, şimdi söyleyebilirsiniz.
Abi işte bu yüzden yatak yapmalıydım.
RVG.
Abi direkt at gitsin.
Ben yukarı yatağa koydum. RVG TR.
Abi direkt at gitsin ya.
Bizim ev nerede?
Oğlum sen direkt TP'lensene bana.
Heh, tamam. Ay!
Şifreyi atıyorum. Şifre de büyük ihtimalle budur.
Tahmin ederim.
Şimdi şu senin de. Al şu senin de. Şu senin de. Şu senin de.
Altın maltın hep benimdi. Meşaleler, altınlar. 5 tane demir, 5 tane demir, 5 tane altınım vardı.
Altın yok burada.
Yok mu?
Al bir tane altın kılıç var, o benim de.
Abi.
Mineshafter'la mı girdiniz?
Abi altın yok mu?
Yok.
Mineshafter'la mı girdiniz?
Oğlum sen bağlandın mı? Biz onu söyle. Oldu mu?
Yani bağlandım da bir bakalım.
Ne renk yanıyor?
Yeşil mi gösteriyor?
Mavi ama girebiliyorum. Mesela şeyde bazılarının...
Ya gir o zaman.
Dur. Neydi lan?
Barkın. Çok güzel fikrim var biliyor musun?
Eren. Meşale.
Ne?
Meşale. Dur la ben brightness'ı açayım.
Ben de meşale yok.
Abi benim meşalem vardı.
1.7.2 mi?
Oğlum yukarı yukarı gel uyuyalım. Creeper evimizin etrafına dolaşıyor.
Şimdi A'yı söyler misin?
Barkın ikimize de diamond kazma yapıyor.
Yap.
Şimdi A'nız neydi?
Attım ben.
Eren söyle.
Hayır. Minecraft sunucunuz.
IP mi? Dur yazayım hemen. Yani arkadaşlar biz şimdi videoyu bitirelim. İkinci bölümde şimdi çekeriz. Baran da olur. Halledebilirsek.
Görüşürüz.
Evet görüşürüz. Bye.